Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Restoranım adlı oyuna devam ediyoruz. Üçüncü kat böyle oldu. 3000 lira var. En son bu ikisini almıştık. Bunu en alt kata koyacağım arkadaşlar. Evet, şimdi niye böyle yapıyorsun diye soracaksın. Bunların hepsini aldım. DLT'yi bıraktım. Arkadaşlar bu tür videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi bu üçüncü kattaki en iyilerini alacağım arkadaşlar. Ve buraya eziklerini bırakacağım. Arkadaşlar pat. Şuraya da bir tane bırak. Şuraya da bırak. Evet arkadaşlar, bayağı yerim var. Allah Allah. Şimdi buraya sığmadı bunlar. Nasıl olacak? O zaman bunu buraya koy. <laughs> Bir tane fazla kalsın burada işte. Ya da DLT yap. Bunu böyle çevir ve buraya koy. Tamam arkadaşlar. Şimdi birinci kata ışınlandım arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz her şeyi birinci kata koyuyorum. Ve bunu da birinci kata indiriyorum. Bunu da indiriyorum. Üstüne bu siyahları da indiriyorum. Artanları olmayacağı için. Evet arkadaşlar, artık ilk kat muhteşem. Şunu da alayım arkadaşlar. Bunu da üçüncü kata gitsin. Gördüğünüz gibi en son bu totemi açmıştım. Ben diyorum ki şunu bir kaldırıp ya şunu da kaldırayım. Böyle daha güzel olsun. Evet, üçüncü kata teleport ve bunu da nereye indirebilirim? Aynen buraya indirebilirim. Bir şey düşündüm. Şunları al. Arkadaşlar shop'a bir uğrayayım. Shop, kapa şunu. Evet arkadaşlar, şey düşünüyorum. Kapa şunları. Hı. O neydi ben? Ha, o siyahtan alacaktık arkadaşlar. Şundan 900 tane al. Bir de ben şunlardan da biraz almam gerek bence. 1650 lira. Param mı yetmiyor? Ha, şu an yetiyor ama 11 liram tek kaldı. Üçüncü kata teleport. İlk başta eve, sonra üçüncü kata. Ha. Geldim arkadaşlar. Yine 12 tane daha gelmiş. Arkadaşlar. Böyle olmadı. Şöyle bir DLT yapalım. Şuraya da o Eren Prota, Eren 3. katta. Eren 4. katı biriktiriyor arkadaşlar. 80 bin, 85 bin lira. Helal yani. Ne diyebilirim? O kadar biriktirmiş. Ben hatta şurayı da arkadaşlar şöyle yapacağım. Fazlalık yer var diye. Şöyle şunu da indir buraya. DLT. Şunu al. Buraya koy bunu. Ve orada bir tane daha bölge oluştu.
Al şu hiç Eren'e bulaşmayacağım arkadaşlar. Bulaşmak istemiyorum. Kendisinin 3. katına şimdi gidip bakalım izleyin. Arkadaşlar şunu da şuraya indirelim. Hadi. Yeni açmış arkadaşlar. Şimdi Eren'in evine gidiyorum. O direkt üst katta mı? Teleport mu olmuş? Bakalım Eren nerede? 3 katlı bir ev. Aynen Eren burada. 3 kat da yüksek ya. Eren değil o. Şurada Eren. Herhalde. Bura shop. Arkadaşlar. Eren'in evi orada. Keşke bu oyunu şey getirselerdi be. Bu yolda giderken biraz daha hızlı hızlı böyle turlama. Bence gerek ama yeni bir güncellemede geleceğini diye düşünüyorum. Bence gelir be. Kim? Yasin. Bu Yasin. Bu da kim? Bu kim? Oha bir Eren'i bulamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın oha dedim. Ben en iyisi şöyle yapayım. Teleport ev. Şurada millet beklemiş. Evet şimdi sola dönüp direkt solda Eren. Herhalde. Aha bu 4 katlı. Burada RTFT olması gerek diye Emir oyuna girmemiş. Aha Eren burada. Demiş gel. Takip edelim. 1300 liram var. Eren'in 51.000 lirası var. Bak biriktiriyor. 12'ler çok pis çalışıyor arkadaşlar. Ben de biriktireceğim. Söz 2 bölüm sonra 4. kat gelebilir yani. O Eren'in evi buramış. Görmemişiz. Ve bakalım. Vay güzel yapmış. Güzel yapmış. 3. katına gidelim. Vay! Artist muhteşem yapmış. Arkadaşlar hemen biz de biraz şeyler alayım. Benim 3 kat full altından olduğu için sarı alacağım. Ezik kaldık biz ya Eren'in yanında. Teleport you. Merdiven. Eren herhalde gece bayağı para biriktirmiş. Dekor. Vay. Bitti yani, bu 4 tane mi vardı? İlk katı var, bitirelim. Evet güzel. Tamam ilk kat görünürde bir şey yok arkadaşlar. İlk kat çok güzel oldu. Oturun. Gelin buyurun. Şuralarda bir şey gözüküyor artık gözükmüyor. Tamam. Şu an şurada 2 koltuk fazlamız var. Şurada boş bir yer var. Bunu alalım arkadaşlar. Orayı daha yeni açmıştım da neyse. Evet bunu bırak. Eren bayağı güzel yapmış ama. Hakkını vermemiz gerek.
Şimdi bunlara yardım edeyim. Az şeyleri var. Birazcık şey indireyim. Yok be, hepsi üst katta. Yaptık şeyleri çok hızlı. Hele hele o en hızlıları, hiç yeşil yok burada şu an. Hala şeylerim çok fazla arkadaşlar. Çünkü çok hızlı doluyor siyahlar falan. Bakın full şey geldi. Garsonlar bile zorlanıyor. O kadar hızlı yani. Ünlü biri mi gelmiş? Bakayım, birinci kata gelmemiş. İkinci kata falan da gelmemiştir. Bak hemen bunun hızına bakalım arkadaşlar. Şunu bile geçti neredeyse. Evet geçti arkadaşlar. Geriden gelip geçti. Bu çok iyi herhalde. Bayağı iyi şu an. En iyinin en iyisinin en iyisi. Şu arkadaşlar, yeni almıştım. 4500 önceki videoda hatırlarsanız. Yine şöyle yardım ediyorum bizimkilere. Ben de hızlı hızlı para kasıyorum. Kıskan. Evet. Şimdi 1800 lira toplamışız. Üçüncü katı full sarı yapmayı düşünüyorum yerlerini. Sen yemekmiş bu. Dekor kırmızı. Tamam. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu da buraya. Şunları düz bir şekilde dizseydim güzel olur da. Otur. Evet, şu paraları da topla. Arkadaşlar. Burada para birikmiş. Kimse oraya boylu oturmuyor acaba. Bu koltukları alsam mı? Başka bir yere. Ben de diyorum şöyle buralar, şurayı bir açayım. Aynen bura böyle bir yol olsun. Gerekli gibi geldi bana. Evet, buradan da paraları toplayalım arkadaşlar. Evet, bir sürü para topladık şu an. 2800. Yine hızlı hızlı para topluyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi. Bu nereye? Aha, bulaşıklar dolmaya başladı. Niye 8'li yer dolmuş mu? Yo. Bu şey çok güzel gözüküyor totem. O yüzden diyorum bir tane daha mı, 3 tane totem alayım her kata.
Tamam. Şimdi istekleri alalım. Gelmişken paraları da toplayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eren 38 bin lira düşmüş kendisini. Eren arkadaşlar 50 bin liraydı. Eren hiç sabırsız ha. Gitmiş parayı biriktirme yerine harcamış. Emir ise ne yapmış? Direkt ilk kata paraya vermeyip direkt bu çitlerden çekmiş götürmüş, ikinci katı direkt satın almış. İkinci kata dekor çekmiş Emir de. Emir miydi biri miydi hatırlamıyorum. Çok hızlı bunlar. Böyle bu özel. Arkadaşlar bakın. Bunlar yanından duramaz. Bakın bakın aynı anda. Neredeyse aynı anda. O kadar geride geldi. Şöyle para toplanabilecek yer var mı? Gözükmüyor. Hemen biz de garson işine yardım edelim. Artık et herkes alıyor ya. Et ucuzlamış. Allah Allah. Hemen oturun siz de. Ben böyle bir çit çekeceğim böyle full baştan. Çitler böyle gidecek arkadaşlar. Buraya kadar sonra oraya. Halı da alayım. Ama şu an para biriktiriyoruz gördüğünüz gibi. Üçüncü katı bir dekor çekecektim de. Önceki videoda çektik. Evet. Hadi be. Ah. Allah şofa bir uğrayalım. Birazcık sarı şeyden alacağım, sarı halıdan. Param bitene kadar alacağım. Oo, param bitti. Ben bir öbür videoda zaten üst kata biriktireceğim arkadaşlar. Dördüncü katı. Eren 40 bin lira yapmış, güzel. Dekor 17 tane var. Evet, son azıcık kaldı. Şey renkleri mavi sarı diye şuradan şurası full sarı, sapsarı yapacağım. Evet, topla bunları. Bunlar da hiç millet çok bekliyor. Üçüncü kata biri gelmişse işler bayağı zorlaşır. Wow. Evet, şu an en alt kat bayağı güzel. Çorba isteyen. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.